Ablacım gözün seveyim bana yardım et ya, ne olursun gitme oraya. Ne olursun evine girmeden önce bana bir tane ekmek falan versen de olur. Baksana şuraya açım susuzum. Ne olsun sokakta kaldım ya. <laughs> Beni işimden de attılar. Ablacım burası senin evin mi? Ablacım dur korkma korkma tamam. Ee, ne yapacağım lan? Dur bir gel lan buraya. Küçük çocuk gel lan buraya. Seni alıp götüreceğim, gel buraya gel buraya. Seni alıp götürürüm, o kaçırırım lan çocuğunu. Sen demek ki bana vermezsin lan yemek falan. Vermezsin, tamam gel buraya. Çocuk gel lan buraya, kaçma. Kaçma, kaçıracağım seni, kaçıracağım, götüreceğim seni, satacağım. Seni organ mafyalarını satacağım, gel lan buraya. Gel buraya kaçma. Gel bin lan şu içeri, şu içeri bin. Oğlum kaç. Lan yanlış kişiye bindik. Sen de olur tamam, seni de götürebilirim. Aç da kapıyı açın. Kapıyı açın. Küçük çocuk gel kapıyı aç. La oğlum nasıl geçeceğim ya? Aç da şu kapıyı aç. Lan ne oldu? Oğlum <laughs> lan bir şey oldu. Dur Allah ya. Lan gel buraya kapıyı aç ya. Ne olsun kapıyı aç. Bak zili çalıyorum, ne olsun aç ya. Açıp susuz ablacığım ne olsun ya. Özür dilerim ablacığım ya. Bak birazcık kızını kaçırmaya çalışmış olabilirim ama o yanlışlıkla oldu. Vallahi bilerek olmadı. Gel lan buraya gel, kaçıracağım seni. Kapıyı açtı. <laughs> Götüreceğim seni. Şimdi seni götüreceğim, satacağım tamam mı? Organ mafya. Allah gitme. Gitme gel lan buraya. Vallahi silah çekerim, silah çekerim ama silahım da yok ki ya. Oğlum keşke bir silahım olaydı keşke. Seni paspası döverim lan. Küçük çocuk gel buraya. Seni var organ mafyalarını satacağım, götüreceğim. Seni hastaneye götüreyim mi? Hastanede seni satacağım, orada organ mafyaları var. Oğlum millet bakıyor ya. Dur ne yapsam lan ben şimdi seni. Senin ne yapayım ben, götüreyim mi? Gel seninle birlikte parka gidelim, birlikte doyasıya eğlenelim ya. Hiç para da istemiyorum, bir şey de istemiyorum. Gel seninle birlikte eğlenelim. Olur mu küçük çocukcuk? <laughs> O da sevindi galiba. Ya ağlıyor bu çocuk ya. Oğlum ağlama ağlama ya. Tamam ne istiyorsan onu yapalım. Annene mi gitmek istiyorsun? Annene gidemeyiz şu an. Seni satmam lazım. Seni satacağım, organ mafyalarını satacağım. Şaka yaptım. La o ne? <laughs> Silah sıkıyorlar. Oğlum polis polis yok mu burada ya? Oğlum bak bak. Oğlum suçlar kaçmış gitmiş. Vallahi beni de yakında hapse atacaklar ya. Bak sen buraya getireyim ne güzel burada oynayayım birlikte. Buradan böyle oha. Oğlum bebek bakım evi falan diyor burada ya. Burası iyi tamam güzel. Oğlum burası yetim evi, çocukların yeri galiba. Dur la çocuğu götüreyim, bunun annesi var babası var. Gel kızım gel, yanlış yere getirdim seni. Gel benimle gel gel gel. Gel seninle birlikte okula gidelim ya. Senin okul vaktin şu an değil ama olsun yine bir okula bakalım. Gece oldu ya oğlum ya. Burada uyuyabilir miyim acaba? Gel seninle birlikte burada uyuyalım mı? Ben şurada yatacağım tamam mı? Sen git başka yerde yat. Gel şu sınıfta uyuyak ya. Geç şu sıraya, ben şurada uyuyacağım, sen orada uyu. Vallahi benim kalacak yerim yok biliyor musun? Bak ben burada uyuyacağım tamam mı? Oğlum çok fakirim ya. Şu bana bir şeyler versen olmaz mı? Şu elini bir iki lira varsa şu işi atarsa sevinirim. Nasıl ver ya? Kaçma gitme ya. Ben de korktum mu? Vallahi ben de korktun gibi. Gel buraya gel. Nasıl gitme? Gitme kaçma. Tamam seni anneni götüreceğim gel. Özür dilerim vallahi özür dilerim. Bak yaptıkları için özür dilerim, gel götüreceğim seni. Gel gel anneni götüreceğim ya. Tamam o annesi de gidiyor zaten. Görüşürüz gıcık kızcık, görüşürüz. Oğlum çok açım ya. Aslında bir işe mi girsem? Vallahi bir işe girmenin vakti geldi aslında artık. Zaten geçen işimden de beni kovdular ya. Oğlum çok beceriksizim ben. Hiçbir işte yapamıyorum ki. Sen kim? Otobüsçü abi beni bir bıraksana ya. Ben şu çiftliğin oraya bırak. Abicim ne kornaya basıyorsun? Götür beni çiftliğin oraya götür. Çiftliğin oraya. Binmeyeyim mi? Vallahi beni kovuyor galiba. Abi nasıl götür beni çiftliğin oraya? Vallahi kızdı galiba ya. Tamam iniyorum abicim, iniyorum, özür dilerim. Lan oraya nereye oturdum? Oğlum ben buraya binerim. Tamam içine bin, ben buraya binerim. Hadi gidelim abicim. Hadi götür bizi ya. Şu çiftliğin oraya götür, olsun orada iş bakacağım ben. Vallahi benim bir işe ihtiyacım var. Beni polis falan yapabilirler mi lan acaba? Dur polis olabilir miyim? Vallahi belki polis bile olabilirim ya. Ama bilmiyorum, beni almazlar ki lan polisliğe.
Abicim hadi bas gaza ya, bas gaza gidelim artık şu ilerleri nereye gidiyoruz ya? Beni evine mi götüreceksin acaba? Çok merak ediyorum. Vallahi nereye getirdiğini artık bilmiyorum ama bu ne lan böyle? Oğlum oha uzay üssü lan burası. Oğlum asker üs kurmuşlar lan buraya. Kardeşim selamünaleyküm, seni kaçırayım mı? Oğlum bu adam bu evin sahibi, bırak lan şu adamı. Abicim özür dilerim, bana bir iki üç kuruş versin olmaz mı ya? Şu işi bir kere atsan ne olur? Allah bu ne lan, herifin arabasına bak. Oğlum kaç lan buradan. Hayır ya. Ulan polis bu adam, kaç kaç. Ha. Kaçmam lazım oğlum, herife bak ya. Herif asker çıktı lan öyle, arabaya bak. Gece vakti oldu ya, ben bir yerde uyumam lazım ya. Dur şurada bir yerde uyuyayım ben. Oha banka mı? Banka diyor lan, girsem mi acaba? Oğlum gece vakti kimse yok lan içinde. Vallahi kimse yok. Bırakıp gitmiş lan enayiler. Ne gittiler oğlum bunlar? Vallahi kimse yok. Aa, bankaya bakan kimse var mı? Kimse var mı bankaya bakan? Vallahi bankaya bakan kimse yok gibi dur arkadaşlar. Dur bu ne lan böyle? Oha lan kartı unutmuş biri. Vallahi birisi kartı unutmuş burada. Lan dur dur bekle, dur dur kimse gelmesin. Gelmeyin buraya, gelmeyin. Kimse yok burada, gelmeyin. Ablacım gelme buraya, gelme. Tamam içeri girme sen çünkü kimse yok içeride. Dur ya oğlum kartı buldum lan. Dur şimdi ne olacak şimdi? Burayı açabiliyor mu? Allah vallahi açtım. Nereye geldim lan böyle? Banka diyor. Burayı açabilir miyim şimdi? Aç ne olursun aç ya. Oğlum paraya ihtiyacı var, ne olursun aç. Açamadım ya. Lan ne yapacağız şimdi? Dur şuraya bir gireyim ya. Bu ne lan böyle, havalandırmaya girdim. Oğlum ben nerelerde geziyorum? Ben fakir bir adamım ya. Nerelerde geziyorum? Ben buradan çıkacağım gideceğim. Vallahi korkmaya başladım arkadaşlar ya. Bu ne lan böyle? Nereye geldim ben? <laughs> Çık lan şuradan. Vallahi korkmaya başladım. Neredeyim oğlum ben? Lan yardım etsin biri. Oha lan gizli bölme yapmışlar. Gizli bölge varmış lan burada. Çık lan şuradan, şimdi polise yakalanacağım ya. Vallahi polisler beni tutup götürecek, hapishaneye atacak. En iyisi gideyim de şu kafede falan iş varsa oraya gideyim ya. Ama şimdi gece vakti de dükkanı açmamışlardır ki. Abicim gel sen kahveciler vereyim, bir sürü şey vereyim, ister misin? Gel sen kahve mavi vereyim ya. Ben artık burada işe başladım. Ablacım hoş geldin, hoş geldin. Gel sen kahve vereyim, bir şey vereyim. Ha, bu da burada çalışıyormuş galiba. Dur sana kola vereyim mi? Lan ben içtim yanlışlıkla. Oğlum niye ben içiyorum? Adamı götüreceğim. Abicim selamünaleyküm, sana bir kola vereyim istiyorsan. Gel gel gel. Gel sana bir kola vereyim ya. Al şunu bakayım. Ama sen de bana para vereceksin, tamam mı? Bak güzel bir para vermen lazım bana. Bir iki lira ver. Verdi abicim, parayı vermeyi unutma tamam mı? Şu içine koy parayı. Veya dur direkt elime, elime ver ya. Ver abicim, ver parayı ver. Parayı öde abicim, ne olsun hesabı öde ya. Getireyim hesabı. Abicim beş lira ödemen gerekiyor. beş lira beş lira, anladın mı? Oğlum vermiyor ya. Versene parayı ver. Vallahi vermiyor lan parayı, şey çaldı galiba, içeceği çaldı. Oğlum içti içeceği, versene parasını. Lan kız bindi vallahi, motorda bindi. <laughs> Götürüyor. Lan oğlum <laughs> götür lan o arabayı, tamam mı? Götür motoru. Vallahi çaldılar motorunu ya. Oğlum işte böyle yaparsan başına bu gelir. Kimse de gelmiyor ki oğlum buraya. Dur lan burada Sprite falan diyor. Oo içecek yapıyoruz lan burada. Dur kendi içeceğimi nasıl yapacağım ya? Ne diyor burada? Aa burası arabalı müşterileri alacağız buradan. Kimse gelsin, bir sonraki müşteri gelebilir. Kimse de yok ki oğlum ya. Kimse yok. Vallahi kimse bu işte hiç tutmaz gibi. Ulan böyle aa pizza var galiba. Bu pizza mı? Brooks yemeği diyor oğlum, pizza galiba bu. <laughs> Oğlum güzelmiş bu. Dur bunu satarız şimdi ya. Bunu aldım lan, çaldım galiba ben. Oğlum hiç dükkanın sahibi nerede onu da bilmiyorum ki. Şuradan bir kola alayım, bir de onu alayım da gideyim ben en iyisi. Vallahi başıma hiç bela açmak istemiyorum ben. Bunları aldım gidiyorum. Şimdi paket servisi yapacağız galiba. Dur bakayım şurada isteyenler var mı? Şu insanların evine gideyim de şu pizzayı falan satmaya çalışayım. Oğlum şurada askeri üs falan var ya. Oraya doğru gideyim de bakayım, belki birileri almak ister. Belki karınları falan acıkmıştır. Çok çalışıyorlar çünkü. Ablacım selamünaleyküm, sana bir tane pizza getirdim. Ablacım sipariş vermiştin değil mi? Sana getirdim bunu. Al bakalım bunu, al al al. Ama parayı vermen lazım. Tamam sana çalma bak. Bana yirmi otuz lira versen yeter. Küçük kız gel buraya, gel gel gel, sana vereyim bunu ya. Ne olursun al bunu. Satın al, parayla al bunu. Gel gel gel. Ya almayacağım mı ya oğlum? <laughs> Al şunu ne olursun.
Satıyorum bunu, satıyorum. Vallahi yalan yok galiba. Aha asker araba geçti. Oğlum askerler güzel yerde ya. Çok mu suçlu var acaba? Oğlum ben de hırsızım aslında ya. Beni de yakalarlar ki. Dur sessiz olayım da beni şimdi yakalarlar. Abici bir selamünaleyküm. Oha eve bak ya. Kapı nasıl açıldı? Sana pizza satayım. Heh tamam şimdi parayı öde, ne olsun parayı öde. Parayı ver ya. Parayı ver abicim ne olursun. Bak çalma tamam mısın? Sakın alıp gitme. Ha, vereceğim mi parayı? Veriyorsun galiba. Ver abicim ver. Ver hadi. Ya oğlum vermeyecek gibi ya. Ver ne olursun abicim. Parayı vermedi ya. Lan gel buraya. <laughs> Oğlum parayı ver. Polis abi. Polisler neredesiniz? Polisler param çalındı. Ne olsun yardım edin. Pizzamı çaldılar. Yemeğimi çaldılar. Yeter artık dayanamıyorum ya. Bu ne oğlum ya? Pizzamı çaldılar. Hiç para da kazanamadım. Dur polise gideyim de sen göreceksin oğlum. Bekle. Şimdi seni polise bildireceğim. Lan sen burada sallam. Aa ne kadar güzel lan bu. Kaydırakla mı sallanıyorsun sen? Oha lan bu ne hırslı böyle. <laughs> Oğlum bu ne? Lan oğlum ya tutun lan beni düşeceğim. Aa bu ne oğlum? Oha oğlum. Oğlum bu ne ya? Çok in lan şuna, inin. Lan yardım edin bana. Aa, çok fena sallanıyorum. Oğlum beni kimse de sallamıyor ki. Bu niye bu kadar hızlı? Dur dur. Aa, lan oha Allah'tan su içine düştüm var ya. Yoksa başıma neler gelirdi. Ama acaba polis olabilir miyim ya? Beni polisle alır mısınız acaba? Polisler açık mı acaba? Girebilir miyim? Vallahi kimse yok gibi lan burada. Dur gizliden polis olabilirim aslında. Keyimler diyor. Ne lan bu? Boş ver ya. Bu ne SWAT diyor. Oha. Lan SWAT mı oldum? Lan vallahi beni işe, işe aldılar galiba. Bu ne lan böyle? Vallahi polis oldum. <laughs> Artık ben de bir polisiyim. Oğlum polis olmam bunlar basit bir lan, içeriye girdim kimse yok ama. Oğlum herkes nerede ya? Ha, bakayım şuna suçlu muşlu var mı? Suçlu var mı lan burada? Kimse yok galiba. Oğlum ses verin beni, ses verin. Vallahi etrafta kimse yok gibi duruyor. Oha silahlar var lan burada. Oğlum silah aldım. Burası da herhalde suçlara baktıkları yer. Oha oğlum ya. Bildim polisin yerine girdim lan böyle. Silah aldım. Dur dur silahı gizleyeyim de dur. Başıma bir şey gelirse silahları kullanırım. Allah şunları. Oha Allah aşkına ateş ettim. Dur dur dur. Sakın ateş etme, sakın ateş etme. Oğlum şu çöp kutusu mutusu hepsini atıyorum ya. Hiçbir işe yaramıyor. Elime sadece silahları alma. Hadi şarjı şu polis şeyini kaldır ya. Oğlum ben sahte polis oldum anlarlar. Heh. Oğlum silahlarım oldu lan, şuraya bak böyle. Pompalı tüfeğim oldu, taramalı tüfeğim oldu. Bir de böyle tabancam oldu. Lan bize şunu. Oğlum bir etrafta inşallah kimse görmez. Acaba o adamı öldürsem ya? Gidip saldırsam mı ona? Dur bakayım belki saldırırım. Kimse yok mu etrafta? Oğlum otobüs düşmüş lan burada. Oğlum siz değil misiniz ya? Oğlum otobüs sürücüsü. Beni bak işte böyle arabanı almazsan senin başına gelecek bunu. Başına çok kötü bir şey geldi. Gördün mü işte böyle fakire böyle davranırsan o böyle olur. Dur bakayım ya o nerede acaba? O asker araçlı adam nerede? Onu vursam mı acaba? Ya da vurmasam mı ya? Bilemedim ki oğlum yazık günah. O aslında soygun da yapabilirim ha. Soygun yaparsam efsane olur. Sen diyor ki polis bey, polis memuru, polis memuru. Ne olsun gelin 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 şuraya girin ya. Allah. Aa bu adam da polismiş. Oğlum adam polis ama benim pizzamı çaldı. Gel lan buraya seni vuracağım. Ateş edeceğim. Ya, yat aşağı. Gel lan buraya gel gel seni vuracağım. Geber geber geber. Vallahi vurdum bir şey olmadı. Lan ölsene. Gebermiyor da oğlum, ölmüyor lan bu. Oha oğlum ya, galiba korumalı bu, zırh, zırhlı araç bu. Vallahi ölmüyor oğlum, bir şey olmuyor. Galiba arabası zırhlı araç harbiden arkadaşlar ya. Bu ne oğlum? Hiçbir şey olmuyor lan. Oğlum o kadar silah aldı hiçbir işe yaramaz mı ya? Bu ne oğlum ya? Vallahi kandırıldım galiba. Of of arkadaşlar ne yapacağız bilemedim ya. Ne yapsak lan şimdi? Oğlum kaydıraktan mı kaysam, bir şey mi yapsam acaba? Bir iş mi bulsam? Vallahi bilemiyorum ya. Bankayı mı soysam onu da bilemiyorum. Ulan Rockstar diyor. Şuraya bir girin bakalım. Aa kıyafetler var burada. Gir lan şunları giy giy giy. Kıyafetler.
Lan bu ne ya? Lan oğlum kadın kıyafeti giydik. Git lan şunu. Burada başka kıyafetler de var. Oo oğlum ya işte güzel oldu. Nasıl oldum ama arkadaşlar efsane olmadım mı? Oğlum evsiz kıyafetleri çıkardım, onlardan kurtuldum sonunda be. Vallahi yirmi yılda üstümde onlar duruyordu arkadaşlar ya, bu ne oğlum? Selamünaleyküm beyler, ne yapıyorsunuz lan burada? Oğlum durmayın da biz burada ne yapıyoruz? Oynayın oyunu oynayın. Oğlum sen kel kalmışsın, saçını ne olmuş lan böyle? Vallahi saçın bir kısmı duruyor bir kısmı bitmiş. Kel kalmışsın abiciğim. Neyse arkadaşlar videom burada sona eriyoruz. Ben siz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer bu videonun devamını isterseniz like atın. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.